Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı yerindedir. Arkadaşlar bugün Nata Vega AVM akvaryum bölümündeyiz. Arkadaşlar bu videoda fazla konuşamayabilirim. Çünkü burada da müzik var. Burayı da size gezdirmiş olacağım. Şu an buradaki balıklar asker balığı. Biraz ciklete benziyorlar. Burada da mavi yengeç var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Burada flaş açmak yasak olduğu için biraz karanlık olabilir. Bu bölümde turuncu dikenli cerrah balığı, yelken yüzgeçli mercan balığı ve soytarı balığı varmış arkadaşlar. Şöyle sizin için yakından da göstereyim. Gerçekten bayağı büyükler. Burası da dediğim gibi Ankara Nata Vega AVM akvaryum bölümü. Burada altın balon balığı var. Benim bildiğim üzere balon balıkları gerçekten çok zehirli hayvanlar. Bayağı bir büyük ya. Akvaryumda böyle. Arkadaşlar balon balığının şişmiş halde şu resimdeki şekilde oluyor. Bu da aslan balığı. Bu da gerçekten çok korkunç ve yırtıcı görünüyor.
Arkadaşlar buranın en beğendiğim akvaryumlarından biri de bu şu an. Gerçekten hem bayağı büyük hem de şöyle balıkları yakından göstereyim. Renkleri o kadar canlı ki Allah anlatamam. Şöyle göstereyim. Özellikle de şu desenleri mükemmel. Şurada sarılar var. Sarı da çok güzel ya. Adeta gözümü alamıyorum. Bu balıklar bildiğimiz gibi papağan balıkları ama bayağı büyük. Şurada bir tane vatoz var. Burada da semenderler var. Kırmızı ışık olduğu için böyle görünüyor. Buraya da bazı balıkları koymuşlar. Acaba yemesi için mi? Onunla ilgili bir fikrim yok. Ama semenderler bayağı çok. Arkadaşlar burada dev pengasuslar var. Bildiğimiz akvaryumculardaki pengasusların resmen bayağı büyüğü ya. Burada 3 tane var. Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten insan görünce korkuyor ya. Ama bundan daha büyükleri de vardır eminim. Bakalım, gezimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu balıklar da ciklet türleriymiş. Joker ciklet ve makav ciklet. Vallahi böyle ciklet hayatımda ilk defa gördüm. Akvaryumdakilerle karşılaştırınca resmen bizim balıklar balık değil gibi geliyor. En büyüğü de şu.
Arkadaşlar Red Tail Catfish, yani kırmızı kuyruklu kedi balığının babaları burada. Bu kadar da büyük beklemiyordum ya. Eğer takip ediyorsanız Mücahit Doray abimiz de almıştı. Gerçekten bayağı büyükler ya. Burada bir adet palyaço balığı var. Gerçekten bu da çok şirin. Burada da bazı balıklarımız var. Desenleri çok güzel. Arkadaşlar bu bölüm çocukların gezmesi için. Burada da yine balıklar var. Burada bildiğimiz balıklar var. Sarı prenses. Şurada çingene ciklet sanırım bu da. Şurada mavi prenses var. Burada yaşayan kaya. Bu balıktan da bir kez denemiştik biz. Burada bildiğimiz ciklet türleri var kısaca. Bir bakayım farklı bir şey varsa söyleyeceğim. Şurada portakal ciklet var. Yine aynı şekilde beyaz prensesler var. Burayı klasik ciklet türü yapmışlar sanırım. Arkadaşlar şöyle şu şekilde büyük bir alanı çevreliyor. Arkadaşlar fark ettik şurada yaşayan kaya cikletin ağzı dolu. <laughs> Bunları da kusturmuyorlardır sanırım. Nasıl yakalayacaklarsa burada. Başka ağız dolu var mı? Bunları acaba kusturuyorlar mı? Bence kusturma işlemini falan yapmıyorlardır ya. Zaten sayısı bayağı fazla buradaki balıkların sanki.
Tüm cikletlerin olduğu yer burası arkadaşlar. Farklı balıklar da var sanki de. Acaba buradan yem plan mı atıyorlar? Çünkü tümü buraya toplanmış.
Kalmış. Kurt bir balık renklerle belledi kuşu kesip yemeye kıyamamış. Ağzına su akıtmış. Bu kuş yuvasına her zaman
Yine ağız dolu bir mavi prenses.
Derelerden sel ile, tepelerden yel ile.
Burası da balıklar için yavrulaması için çok elverişli ya. Adeta doğal. Arkadaşlar kanatlı hayvanlar bölümüne geçtik. Bu da hepimizin belgesellerde gördüğü sülün. Gerçekten renkleri çok güzel ya. Şöyle üst tarafta da var bir tane. Bunlar da pamuk başlı tamarinmiş. Maymuna benziyorlar. Arkadaşlar şöyle serval denen bir şey var. Bu da kedigiller familyasındanmış. Şöyle gösteriyorum da kaçıyor. Bu da kanatlı hayvanlarla, sürüngen ve böceklerle besleniyormuş. Aslında böyle yırtıcı hayvanları buraya kapatmaları doğru değil. Burada kakatular var. Arkadaşlar hızlıca çekeyim çünkü gezeceğimiz daha çok yer var. Arkadaşlar sürüngen hayvanlar da var. Şöyle yan tarafına bir de böcek atmışlar yemesi için. Bu da yeşil basilisk denen bir hayvanmış. Arkadaşlar zehirli ok kurbağası. Şöyle kamufle olmuş gibi görünüyor, sarı. Bunlar çoğu kişinin ölümüne neden olabiliyormuş. Bayağı güçlü zehirleri varmış. Burada yeşil iguana var. Arkadaşlar burada kral kobra var. Şöyle derisi soyuluyor. Deri değişimi yapıyor. Burada tarantula var. Bayağı büyük. Yine tarantulalar buralarda var. Farklı türleri. Madagaskar tıslayan hamam böceği. Bayağı büyük. Şurada yine tarantula. Arkadaşlar hızlı geçmek zorunda kalıyorum. Telefonun da şarjı azalıyor. Burada da dev geyik böceği.
Bak sana bir şey göstereceğim.
Arkadaşlar yine piton.
Arkadaşlar Pueblan süt yılanı. Rengi güzel olduğu için çekiyorum. Yine beyaz bir yılan. Bu da deri değiştirmiş. Şöyle çok küçük şirin bir şey var. Bunun ne olduğunu yazmamışlar sanırım. Ama bayağı küçük. Şu altta da bir şey var da görünmüyor. Şöyle yine papağanlar. Yine en çok şaşırdığım hayvanlardan dev tavşan. İsmi dev tavşanmış arkadaşlar. Bayağı büyük ya. Resmen 5-10 kilo vardır. Çoğu da uyuyor. Şurada da yine bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Tavşanlar da böyle bayağı büyükler. Tekrar göstereyim. Arkadaşlar bu da karakulak kedisi. Gerçekten vahşi hayvanların böyle kafeslere konması hiç hoş değil. Hadi balık falan olabilir de. Böyle hayvanların yaşam alanı doğa. Bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Gerçekten de bayağı büyük. Arkadaşlar şöyle bir timsah var. Bir de suya bazı balıklar atmışlar. Lepistes falan da var yemesi için sanırım. Ya da bunları yemez de kendi kendine atmışlar herhalde. Bayağı çok var. Arkadaşlar bükey tünellere girdik. Şöyle bir köpek balığı var. Şu an üst tarafından geçiyor. Bayağı büyük. Arkadaşlar vatozlar yine. Bunlar da bayağı büyük ya. Yaprak gibi yüzüyor. Burası yine dev balıklarla dolu. Şunların büyüklüğü. Arkadaşlar bir de camlardan dolayı %40 daha küçük görünüyormuş balıklar. Yani yarısından biraz az daha büyük normalde. Evet, akvaryum gezimizi tamamladık. Şimdi de eve geldik. Arkadaşlar bazı canlılara hızlı geçmek zorunda kaldım. Çünkü orada gerçekten bir sürü canlı vardı. Bildiğimiz bilmediğimiz canlıları öğrendik hep birlikte.
Diğer videolarıma da ulaşmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha akvaryumlarla ilgili çok videomuz gelecek. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Videolarımı izlerken kolay bir şekilde abone olup beğenebilirsiniz. Öncelikle ekranı yukarı doğru kaydırın. Sağ üst taraftaki abone ol yazısına basın. Abone olundu yazısının sağ tarafındaki zil işaretine tıklayarak tümünü seçin. Bu sayede videolarımdan anında haberdar olabileceksiniz. Şimdi ise sol alt taraftaki beğeni işaretine tıklayın.